Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay ama bir o kadar da gösterişli, şöyle tutarak göstereceğim. Şu harika modeli paylaşacağım. Arkadaşlar birlikte yapacağız. Bununla ne olmaz ki? Çok güzel yelekler, çok güzel bluzlar, her şey yapabilirsiniz. Çok hoşuma gitti. Hemen paylaşayım istedim sizlerle. Çok kolay ama böyle sayılarını tutturmak biraz şey. Şimdi hepsini anlatacağım size. Tam denk gelecek. Bakın şöyle bakınca şöyle halka halka duruyor. Böyle bakınca böyle farklı duruyor. Çok güzel bir model. Her taraftan ayrı bir görüntüsü var. Şimdi modelin yapımına başlayalım. Ne yapacaksak her zamanki gibi onun uzunluğunca zincirimizi çekip modelimize başlıyoruz. Ve hemen şu parmağımı koyuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tepeye bir kez alıyorum. <laughs> Parmağımı koyduğum yere hemen ikili trabzan yapıyorum. Bir tane. Bir tane de onun yanına yapıyorum. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Tepeye bir kez alıyorum. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.ya tepeye bir ilmek alıp 10.ya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Hemen onun yanına batıp bir ikili trabzan daha, hemen onun yanına batıp bir ikili trabzan daha yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirim var. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.ya ikili trabzanla batıp bir tane trabzan yapıyorum. Hemen yanına ikinci trabzanımı yapıyorum. Hemen yanına üçüncü trabzanımı yapıyorum. Yani bu şekilde birinci sıramı dilediğim uzunluğa gelene kadar devam ettiriyorum. Ben buradan geri döneceğim çünkü bu kadar yeterli. Şimdi burada 3 zincir çekiyorum.
Bir kez aldım. Dibine değil bir önüne batıyorum. İkili trabzan yaptım. Hemen onun yanına yine ikili trabzan yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirim var. Şurada 9 zincirim vardı. 1, 2, 3, 4, 9 zincirin tam ortasına, yani 5.'ye şöyle batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırıp bunu buraya bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tepeye bir kez aldım. Trabzanımın üzerine battım. Yine ikili trabzan yaptım. Hemen onun yanına ikili trabzan. Hemen onun yanına ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekiyorum. 9 zincirimin tam ortasına batıp kaydırmayla bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Atladım trabzanımın tepesine. Şöyle bir görüntü oluşacak. Buraya yine 3 tane trabzanımı tamamlıyorum. Ve yine bu sıra bu şekilde dilediğiniz uzunlukta devam ediyor normalde. Ben şimdi buradan geri döneceğim yine. 3 zincirimi çektim, çevirdim. Yine hemen aynı şekilde trabzanımı buraya oluşturdum arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3 zincirim var. Şöyle 1, 2, 3 şu dördüncüye şöyle batıyorum, kaydırmayla çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirim var arada. Şöyle şu ikinciye batıyorum. Kaydırmayla çıkarıyorum. 1, 2, 3 zincir, tepeye bir aldım. Yine aynı şekilde trabzanımın üzerine aynı trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincirim var. 1, 2, 3 şöyle dördüncüye batıyorum. Kaydırmayla çıkarıyorum. 2, 3, 4, 5 zincirim var. Kaydırmayla çıkardım. Burada 3 zincirim var. Yine trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum.
1, 2, 3 zincirim var. Dönüş yapıyorum. Yine 3 tane trabzanımı buraya oluşturuyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şu 5 zincirin ortasına batıp kaydırmayla çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanımın tepesine atlayıp yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Diğer 5 zincirin ortasına batıp kaydırmayla kapattım. 5 zincir. Şuraya hemen yine 3 tane trabzanımı oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekip çeviriyorum. Yine 3 tane trabzanım. Bu hiç değişmiyor. Hep aynı standart 3 trabzanım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Tepeye bir alıyorum. Ve yine buraya 3 tane trabzanımı oluşturuyorum. Bakın şöyle ortası görüyor musunuz? Halka gibi duruyor. Her tarafından bakarsanız bakın farklı görünüyor model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Tekrar 3 zincirimi çekip çeviriyorum arkadaşlar. Bakın. Şunu da göstereyim. Şimdi modelin şurası yuvarlak yuvarlak duruyor baktığınız zaman. Buradan bakınca, bir de şuraya bakınca daha bir farklı duruyor. Nereden bakarsanız <laughs> bakın fevkalade bir model olduğunu düşünüyorum açıkçası. Modelimin hepsi bu şekilde. Şimdi bundan sonra üstüne aynı şekilde bu sıraları takip ederek Burada yaptığım işlemlerin aynısını devam ettirerek modeli sonlandırıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğendim. Her alanda kullanılabilecek bir model ipim. Yarnart Begonia. Altına da etiketlerim zaten. Açıklamalar bölümüne. Oradan da bakabilirsiniz. Bu böyle biraz koton, biraz akrilik bir ip. Gayet güzel, hoş bir ip. Runner'lar yapabilirsiniz, yelekler yapabilirsiniz vesaire vesaire, pek çok alanda işe yarayacak bir model bu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.